Arkadaşlar, bugün varis hakkında e, konuşmak istiyorum. Toplar damarlar kanı kalbe götürürken kanın geri kaçmaması için kapakçıklar vardır. <coughs> Uzun süre ayakta veya oturarak çalışanlarda, kuaför, şoför gibi meslek sahiplerinde şişmanlık ve hamilelikte toplar damar içindeki basınç artar. Bu kapakçıkların yapısını bozar. Yani damar içindeki basınç artışına bağlı damarın genişlemesi neticesinde varis oluşur. Ayrıca yaş ilerlemesi ve menopoz döneminde damar yapısı bozularak varis oluşabilir. Varis genellikle bacaklarda meydana gelir. Siroz hastalarında yemek borusunda görülür. Hemoroidde ise makatta damar genişlemesi nedeniyle oluşur. Şişman olan kişiler yüzde on kilo verseler variste belirgin azalma olur. Güçlü toplar damar yapısı için kolajen yapımında görev yapan C vitamini içeren gıdalar tüketilmelidir. E vitamini ile beraber kombine edilirse yararı artar. Varisli hastaların yeterli miktarda alkali iyonize su içmeleri gereklidir. Varisli hastaların tedavileri için neler yapmak gerektiğini söyleyeyim. bir. Lipozone D üç K iki. Tabii ki her zaman söylediğim gibi. iki. Şişler bir. Yani kalsiyum floratum minerali, elastikiyet minerali olarak çok önemlidir. Şişler bir. Yani kalsiyum floratum. Şişler dört. Yani potasyum kloratum. Şişler altı. Yani potasyum sülfürüküm. Şişler yedi. Yani magnezyum fosforikum. Ve şişler on bir. Yani silika mineralleri onar adet dilaltı şeklinde semptom bitene kadar alalım. üç. Diosmin takviyesi hemoroid, hemoroid ve varisli damarlar için tedavi edicidir. Kan akışının bozulduğu bir durum olan venöz yetmezliği içinde diosmin çok önemlidir. dört. Bromelain takviyesi. Bromelain ananasta bulunur. Bromelain varisli damarlarda sertlik ve yumru gibi şişlik oluşumuna engel olur. beş. Çam kabuğu ekstresi variste önemlidir.
altı. At kestanesi ekstresi damar direncini ve kan dolaşımını arttırır. yedi. Gotu kola takviyesi venöz yetmezlik ve varisli damarlarda yararlıdır. sekiz. Acı kırmızı biber, sarımsak, soğan, hmm, zencefil, yaban mersini, su teresi, avokado, kırmızı pancar ve kuşkonmaz bitkisi variste etkili besinlerdir. <coughs> dokuz. Biberiye çayı variste önerilir. on. Varis bacaklarda dolaşım bozukluğu ve kemik kırıklarında eşek kulağı bitkisiyle göbek deliği altına banyo yaptırmak gerekir. Ayrıca kırk kilit veya diğer ismiyle at kuyruğu otu çayını içerlerse Allah'ın izniyle varis hastalığından, e, sıkıntısı, probleminden kurtulurlar. Her bir kişiye ne eksik ne fazla fakat doğru miktarda gıda ve egzersiz sunabilseydik sağlığın en emin yolunu bulmuş olurduk diyen Hipokrat bunu, bu sözü boşuna söylememiştir. Ayrıca Hipokrat her hastalığın kendi nedeni vardır ve nedenler hiçbir ilaçla ortadan kaldırılamaz demiştir. Reçete edilen ilaçların geçici rahatlama dışında faydası olmadığı gibi birçok hastalığa da yol açmaktadır. Sözlerimi Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Şifa bir zaman meselesidir. Fakat bazen de bir fırsat meselesidir. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilacı gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.